Herkese selamlar dostlarım. Hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Bugün VS serimizde yine bir takipçimizdeyiz kardeşim. Benim dün attığım yorumda botları vurduğumu falan söylemiş. Daha sonra da şimdi istek atmış. İsteğini kabul edeceğiz. Ve onunla VS atacağız. Şuradan isteği de bir göstereyim. <laughs> VS'ye gel lan bot, fark atarım sana demiş. Yorumlarda da demiş ki işte bot vuruyorsun, böyle botları ben de yenerim falan demiş. Bakalım kardeşim bizi neler bekliyor olacak. Videoya geçmeden önce aşağıdan 2 saniyenizi ayırıp videoyu beğenirseniz ve kanala hala abone değilseniz abone olursanız çok mutlu olurum dostlarım. Şimdi VS'mize geçelim. Bakalım Nuri neler yapacak.
The blue team has scored for the first time!
Nuri kolsuz. <laughs> Ben Nuri'den kolsuz, iki kolsuz bulduk birbirimizi. <laughs> Neyse tamam. Bu arada ilk oyunum şu an, ilk elim.
Reloading!
Hiç TDM atmadım, elim hiç ısınık değil. İnşallah Nuri bizi pataklamaz.
Cover me!
Beyze sıkışmak istemiyorum.
Dead! Reloading!
Nuri de ya. Nuri iyisin ha Nuri. Nuri pustu. Allah! Nasıl vuramadım? Hadi ben vuramadım. Nuri nasıl ölmedi? O kadar mermi vurdum lan. Ölmen lazımdı.
Killed! Cover me!
Ay çok pis vurdum. Nasıl vuramadım ya? Ölmen lazımdı orada.
Reloading!
Ölmesi lazımdı.
No mercy!
Nuri orada kötüydü Nuri.
Cover me!
Böyle gide gide iyice VSC yapacaksınız beni arkadaşlar.
Reloading! Dead! Cover me!
Tamam, çok güzel. Infoya falan da böyle alışmam lazım.
Reloading!
Hepten de pusucu gibi oynanmaz.
Nuri ne yapıyorsun?
Clear!
Nuri yeleğim bitiyor Nuri. Nuri. Nuri bizi vurmadan şuraya pusayım, bir canımı doldurayım. Neredesin Nuri?
Killing spree for the blue team!
Aa, nasıl hiç mermi yemedi var ya, hiç mermi gitmedi.
Reloading!
Öldüremeyeceğim sandım bir an.
Target down!
Yelek bitti Nuri, yelek bitti Nuri.
Cover me!
Nuri yeleği bitirdi.
Reloading!
Ha, yeleğim bitti artık, öldürür yani o kadar da. Bir de MS'im mi var benim?
Cover me! No mercy!
Tamam.
Reloading!
Çok güzel.
Cover me!
Nuri iyisin Nuri. Nuri güzel joystick yapıyor. Orada dürbünü açmamam lazımdı da. Ben açmayı tercih ettim. Şimdi dayanamayıp bomba atacağım.
Reloading!
Nuri kaçıyorsun ama.
Dead!
Helal olsun Nuri. Mermim bitti, mermim. Mermimi bitirdin. Tamam, 340 tanesini aldık şimdi.
Cover me! Half of the match is over, and the blue team is in the lead. Reloading!
Aa, öldü diye saldım ya Nuri.
I need a weapon.
No mercy!
Oo Nuri çok iyisin Nuri. Gitmeyeceğim o mermiyi almaya.
Cover me! Reloading!
Şunu alıp atacağım mermisi için.
Cover me!
Hadi ama Nuri.
Kill!
Nuri ses kasamıyordu orada, cenaze olduğu için anneme kaldım.
Reloading!
<laughs> Ah be kardeşim. Çocuğun adı Nuri değilse ne komik olur. 50 kere Nuri dedim. Aa vallahi öldü diye saldım döndüm ya. Şaka gibi. Öldüğünü düşünüp döndüm. Hep yapıyorum şu salak şeyi. Her seferinde de ölüyorum. Aa sesini çok geç aldım. Pusacağım. Aa ulan pusarak da öldüremedik lan. <laughs> Nuri çeviriyor. Şöyle hard oynamıyorum da.
Target down!
Ama Nuri öyle rushlanmaz ama Nuri. Öyle normal bir oyuncu olsam vurursun da öyle vurdurtmam herhalde kendime.
Cover me!
Aa oradan görüyor.
Nice shot!
Aa Nuri zorluyor beler. Nuri zorluyor beler. Aşırı heyecanlı.
Reloading!
Lan dürbün açmadı lan, ölüyorduk az daha. Aa dürbün açmadı orada. Açsa bir şey demeyeceğimeden vururdum. Yeleğim bitti yine.
No mercy!
Nuri nereye kaçıyorsun? Nuri oradan görüyorum seni oğlum. <laughs> Ay.
Reloading!
Bir kere de infosuz oynayayım dur bakayım.
Killing spree for the blue team!
Oo. Böyle de pusuyormuş gibi oluyor ya.
Cover me! Reloading! Expired!
Oo, Nuriye Rush. Maç bitiyor, hiç pasif oynamayacak.
Cover me!
Zaten kazanacağız muhtemelen. Ya buradan nasıl verelim? Nuri ne yapıyorsun?
The red team doesn't have a lot of time left.
Aa, yeleğim kalmadı.
Reloading!
Ben görmedim Nuri'yi. Hadi bir kill daha Nuri. La mermi bitti. Ah. <laughs> Mermi bitti.
Blue team victory.
Eline sağlık Nuri. Nuri zorladı. Alo, sesim geliyor mu?
Geliyor abi.
Eline sağlık kardeşim benim.
Eyvallah abi, senin de çok güzel oynuyorsun.
Eyvallah kardeşim benim. Yaşın kaçtı Nuri?
15 abi.
15. Güzel. Var mı bir isteğin kardeşim?
Abi, yok abi, sağ ol.
Eyvallah kardeşim. Kendine dikkat et. Öpüyorum seni, hadi Allah'a emanet.
Eyvallah abi, sen de.
Hadi görüşürüz kardeşim.
Görüşürüz.
Evet arkadaşlar, bugün de Nuri ile VS'mizi attık. Nuri de bayağı zorladı bize. Eğer biraz sert oynamasaydım. Gerçi sert oynamadım. Normal rahat bir şekilde oynadım da. Biraz böyle salsaydık Nuri bizi yenecekti. Zaten sonlara doğru gördünüz, saldım. Rastgele rushlıyordum. Vuruyordu bize. O yüzden hiçbir VS'de kimseyi kardeşim kimseye karşı rahat oynamayın yani. O yüzden diye diye. Her neyse arkadaşlar, işte böyle bir videoydu. Buraya kadar izleyen biri varsa zaten adamın dibisinizdir kardeşim. Aşağıdan beğenmeyi unutmazsanız da çok mutlu olurum ve kanala hala abone değilseniz de abone olursanız çok mutlu olurum. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok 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 dikkat edin. Allah'a emanet olun. Bay bay.